Merhabalar, Yön Otomotiv Alfa Romeo bayisinden Gülsem'in ben. Bugün sizlerle Tonale donanımları hakkında konuşmak istiyoruz. Bir Tonale'yi dışarıda gördüğünüzde sizde hangi donanım olduğunu artık anlayacaksınız. Araçlarımızda iki donanım seçeneğimiz var. T I donanımı başlangıç paketimiz ve üst paketimiz Veloce. T I donanımında dış görünüşte on sekiz inç jantlarımız var. Her ikisinde de Alfa yonca jantlarına sahip oluyorsunuz. Ama Veloce'ye geçtiğimizde on dokuz inç janta sahip olacağız. Her iki donanım seçeneği aracımızda da L E D Matrix farlarımız mevcut. T I donanımında iki motor seçeneğimiz var. bir altı dizel yüz otuz beygir ve bir beş mild hibrit yüz altmış beygir. Veloce versiyonuna geçtiğimizde yine iki motor seçeneğimiz mevcut. bir beş mild hibrit yüz altmış beygir ve bir üç plug-in hibrit dışarıdan şarj edilebilir iki yüz seksen beygir. Alfa Romeo Tonale tüm modellerimizde anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma mevcut. İçerisine geçtiğimizde her iki donanımımızda da hayalet gösterge, tablet ekran, kablosuz şarj standartken Veloce versiyonuna geçtiğimizde F bir şanzıman da ekleniyor. T I donanımında karbon kumaş döşemeye sahibiz. Veloce donanımında nubuk döşemeye sahibiz. Eğer her iki modelimize de deri döşeme isterseniz Luxury paket eşliğinde satın alabiliyoruz. C S U V segmentinde olan Alfa Romeo Tonale aracımızda hem T I donanımı hem de Veloce donanımında elektrikli bagajlarımız mevcut. Veloce'de artı olarak eller serbest bagajımız var. Eğer siz de bir gün Alfa Romeo Tonale'nin yanından geçecek olursanız aracımızın yan bölümünde donanımları yazıyor Veloce ve T I olarak. Ama araçlarımızı daha da yakından incelemek isterseniz, test sürüşlerine çıkmak isterseniz sizleri Yön Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.